Arkadaşlar merhaba. Şimdi yağ yakım antrenmanı ile alakalı bir ön bilgi vereceğim. Ondan sonra ilk hareketi yapacağız. Yağ yakım antrenmanı 6 haftalık bir antrenman. Önce leg press hareketi var. Daha sonra military press var. Crunch var, mekik dediğimiz. Biceps curl var. Bench press var. Leg extension hareketi var. Leg curl ve lat pull down hareketleri var. Bu hareketleri yaparken maksimum kuvvetimizin %30'u kadar ağırlıkla çalışmamız gerekiyor. Her set arasında 60 saniyelik bir süre. Set içerisindeki tekrarlarda da 30 saniyelik bir dinlenme süresi bırakacağız. Bu hareketleri yaparken kendinizi fazla zorlamadan bedeninize göre çalışmanız sizi de en azından hafif de olsa bir terletecek tempoda olması gerekiyor. Bu hareketlerin içerisinde benim yapmayacağım bacak hareketleri. İnsan vücudunda en çok kas yoğunluğu bulunan bölge bacaklar. O nedenle siz bacak hareketlerini internetten de öğrenip ekleyebilirsiniz. Ben bacak hareketlerini atlayacağım için military press hareketiyle başlayacağım. Yaklaşık 13 kilo kadar bir ağırlık var. Barla beraber 20 kilo gibi bir ağırlıkla ben çalışacağım. İlk seti yapacağım. Sonraki setleri aralıkları vermeden diğer harekete geçeceğim. İlk set için burada önemli olan ağırlığı aldığımızda belimize de yük bindirmeden hareketi doğru yapabilmek. Yukarıya kaldırıyoruz. İndirirken 4 saniye de indiriyoruz. Çıkartırken de 2 saniyede tekrardan kaldırmış oluyoruz. Bunu yaparken de belimize ağırlık vermeden önümüze doğru indirip tekrardan yukarıya kaldırıyor olmamız lazım. Aksi halde hareketi sırtınıza yükü verirseniz yanlış yapmış oluyorsunuz. Teşekkür ederim.